Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Sahih-i Buhari'de yer alan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okumuş olduğu duaların bir tanesini yine sizlerin istifadesini sunmaya çalışacağız. Önce duamızın Arapça metnini okuyacağız. Daha sonra anlamını vereceğiz ve tekrarımızı 7'ye tamamlayacağız. Arkadaşlar duamız şöyle. Sa'd bin Ebi Vakkas Peygamberimizi referans göstererek böyle şu duayı yaparmış. Şimdiki okuyacağımız duayı yaparmış. İnşallah biz de günlük hayatımızda bu duayı okur ve hayatımıza tatbik etmeye çalışırız. Dünyada insanın karşılaşacağı maddi hastalıklar olduğu gibi manevi hastalıkları da var. İşte bu dua da maddi hastalıkların yanında manevi hastalıklarımıza şifa olmak için okunabilecek dualardan bir tanesi. İnşallah siz de manevi hastalıklarınıza bu duayı okuyarak inşallah sizler de şifa bulursunuz. Arkadaşlar duamızın Arapça metni şöyle. Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum.
Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Allahümme inni e'udhu bike minel buhli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Allah'ım cimrilikten, korkaklıktan, hayatın en rezil halinden, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Arkadaşlar inşallah sizler için yararlı bir video olmuştur. Allah'a emanet olunuz.